İnşallah bu gençliğimizi kafe köşelerinden, bu gençliğimizi tuzak kurmak isteyen insanların elinden, bu gençliğimizi manevi ve maddi yönleriyle özgüven içerisinde ayaklarının üzerine basan ve ayrı Türk bayrağına, vatanına, milletine, devletine, inancına, kültürüne bağlı şekilde yaşama anlayışı yetiştiren anneleri, babaları, hocaları tebrik eder, teşekkür ederken siz bizim için çok önemlisiniz. Olmazsa olmazımızsınız. İyi ki varsınız diyorum. Bu arada Spor AŞ'mizin daha önce hizmet veren Sayın Genel Müdür İbrahim kardeşimize teşekkür ederken heyecanıyla, gayretiyle gerçekten Spor AŞ'mizi daha iyi mesafede taşıma azmiyle gayret eden Fatih kardeşimize ayrıca ekibiyle birlikte teşekkür ediyor. Sağ olsunlar, var olsunlar diyor. Sizler bizim gururumuzsunuz. Altyapısıyla ve spora verilen değer ve 2024 Kayserimizi Altın Bayrak Ödülüyle Avrupa Spor Şehri haline getiren ekibimizi kutluyorum. Emeğe geçenlere teşekkür ediyorum. Son 6 yıllık süreç içerisinde tam 3.876.094 spor sever ile buluştu Spor AŞ'miz. 27 tesisimiz var. Tüm ilçelerde varız. Tüm mahallelerde varız. 21 branşta 2025 yılında 900 lisanslı ve altyapı sporcusu yer almaktadır. Spor okullarında 6 yıllık süreç içerisinde 180.500 tam öğrenci yer almıştır. Sabah sporlarında bu süreç içerisinde 38.410 vatandaşımıza hizmet verilmiştir. Yine aynı şekilde 1.218.633 üyemiz Spor AŞ'mizin tesislerinde yararlanmış, yer almış. Bu süreç içerisinde elbette ki ritmini yakala etkinlikleriyle de 6.000 hanımefendi kardeşimize hizmet verilmiştir. Yaz spor okulları kapsamında şehrin farklı noktalarında, semtlerinde, mahallelerinde, ilçelerinde, spor tesislerimizde 16 branşta 4-15 yaş arası etik değerlerimiz de onlara empoze edilmek ve anlatılmak suretiyle tam 75.150'nin üzerinde öğrenciye kaliteli ve güvenilir hizmet sunulmuştur.
Sporu toplumun her kesimine, her yaş grubuna ulaştırmak amacıyla yapmış olduğumuz çalışmaları sürdürürken elbette alışveriş merkezlerimizi de gençlerimize yoğun olarak uğrak yeri olan unutmadık. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü Spor AŞ sporcular toplamda Sayın Valim 869 altın, 617 gümüş, 558 bronz olmak üzere 2044 madalya kazanmış ve bizlere armağan etmiştir. Kayseri'yi valiliğimizle, belediyelerimizle, özelde Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzle el ele vermek suretiyle inşallah Avrupa Spor Şehri ruhuna uygun ve bu alan içerisinde şehrimizi tanıtmaya çalışır iken şimdi Fatih Çağan yeni bir hedef. Sayın Valim dedi ki Avrupa Spor başkentlerinden biri olarak Kayserimizin anılması için ne gerekiyorsa birlikte el ele gönül gönüle yapacağız dedik. Bu sözü verdik. Gereğini yapmak için değerli müdürüm hoş geldiniz diyoruz. İnşallah Avrupa Spor Başkenti.
Binlerce öğrenciye, gence hizmet veren, onlara spora çağıran, sokağa değil, sokağın karanlık mahfillerine değil, sokakta spora çağıran gençlerimizin beden gelişimini, ruh ve akıl gelişimini sağlayan spor tesislerini Kayseri'nin dört bir köşesine yaparak gençlerimize sahip çıkan belediyemiz inşallah önümüzdeki süreçte de gayretlerini artırarak devam ettirecek ve Kayserimizi Avrupa'da bir spor başkenti haline getirmeye ben inanıyorum, yürekten inanıyorum. Bunu başaracaklar. Burada birazdan ödül alacak gençlerimizi, bundan sonraki ödül törenlerinde ödül almaya aday olan gençlerimizi buradan selamlıyorum. Onların çok kıymetli ailelerini, tabii ailelerin de çocuklarına sahip çıkması, onları spora götürmesi, getirmesi hepsi gerçekten bizler de ebeveyn olarak yaşadık. Zahmetli işler. Onlar da büyük fedakarlıklar yapıyorlar. Annelere, babalara da bu bakımdan çok teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediye'mizin Spor AŞ'si hayal edemediğimiz güzelliklere, hizmete ve sizlere imkan oluşturma noktasında çok büyük bir gayrete düştü.
Allah'a çok şükür şehrimizin hep güzel yerlerinde çok kaliteli, çok değerli spor salonlarıyla sizleri spora teşvik etmek için Spor AŞ'mizin değerli yöneticileri ve hocaları çok yoğun gayret ediyorlar. Valiliğimizin Erbaa projesi her mahallede neredeyse orada çok güzel bir imkan oluşturdu. Sizlerin boş zamanlarını değerlendirebileceğiniz, televizyondan, dijital mecralardan, bağımlılıklardan uzak kalabileceğiniz ve kendi fiziki yapılanmanızın yanında ruhi sağlığınıza da hizmet verecek güzel bir ortam oluşturdu. Bunun yanı sıra Spor İl Müdürlüğümüz, amatör spor derneklerimiz hepsi sizlerin varlığı için, gelişiminiz için çok büyük çaba sarf ediyorlar. Bu güzellikler olunca da işte ortaya böylesine güzel manzaralar çıkıyor. Değerli misafirler, tabii ki futbol dünya gerçeği ama yapımı çok kolay. Yani spor cinsi olarak oynaması çok kolay. İki tane kale kurup boş bir alan bulduğunuz zaman hemen takımları kurup hedefe ulaşabileceğiniz bir spor dalı. Ama şimdi dikkat ettim. Bizim ödül aldığımız bütün branşlar teknik ve altyapı gerektiren, işte su sporlarından yol sporlarına, dağ sporlarından salon sporlarına birçok branşta değerli ve kaliteli branşlarda ödüller alıyoruz. Allah'a çok şükür. Büyükşehir Belediye'mizin bu hizmetini ne kadar takdir etsek azdır. Ben kendi adıma Sayın Başkanımızı ve bu işe emek veren bütün yöneticileri alkışlıyorum. Sizden de alkış bekliyorum.
Bizim hiçbir gencimizi ama hiçbir çocuğumuzu kaybetmeye tahammülümüz yok. Türk gençleri dünyada akan gözyaşını, Gazze'nin feryadını, mazlumların feryadını ve gözyaşlarını dindirecek bir gençlik. O yüzden bizim gençliğimiz spor salonlarına, ilim yuvalarına, sanat salonlarına yakışır. Ve bu amaçla da gençlerimizin en ücra noktada dahi olsa Kayseri'nin spor salonlarında olması için büyük bir mücadele veren Kayseri Büyükşehir Belediye'mizi, her noktada olan spor AŞ'mizi tebrik ediyor, yürekten alkışlıyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımızla konuşurken Kayseri'nin altın bayraklı bir spor şehri haline getirdiği için, Avrupa Spor Şehri seçilmesini sağladığı için, bunun mimarı olduğu için kendisini tebrik ettim, teşekkür ediyorum. Ancak kendisi de söyledi. Bütün basının önünde söylüyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımızdan rica ediyorum. Spor şehri olmak, Avrupa Spor şehri olmak çizdiğiniz bu vizyona yeterli değil. İnşallah Avrupa Spor Başkenti Büyükşehirimiz bizi yapacak diyorum ve bunu heyecanla bekliyorum.
Ve bu desteğinizle Kayseri Türkiye'de spor denince akla gelen şehirlerin başında geliyor. Özellikle Yüksek İrtifa Kamp Merkezi ile beraber bugün tüm spor kulüplerinin Avrupa, Orta Doğu spor kulüplerinin, Avrupa spor kulüplerinin bir numaralı aradığı yer haline geldi. Dolayısıyla azminizin hiç bitmemesini diliyorum. Ve konuşmamı sonlandırırken bütün ailelere şunu söylemek istiyorum. Çocuklarınız sadece sizin çocuklarınız değil. 1000 yıllık koca Türk milletinin çocukları. O yüzden Spor AŞ'nin spor tesislerine giderlerken, madalyalar almaya koşarlarken bazen yorulacaklar. Bazen pes etmek üzerine olacakları bir zamanlar olacak. Onların pes etmemesi sizin sayenizde olacak. Yıkılmayacaklar, yılmayacaklar. Spor salonlarında bize madalyalar, kupalar getirmeye devam edecekler. Ve Büyükşehir Belediye Başkanımıza kupalarını getirecekler. Biz de o gururu hep beraber bugün olduğu gibi izleyeceğiz.